Evet, burada da bir tane armudumuz var aynı şekilde. Armudumuz tutmuş inşallah. Şöyle göstereyim. Aşı yeri burası. Aynı şekilde büyümüş. Hemen şöyle diğerlerini de göstereyim. Şöyle gideyim. Hemen diğerlerini de göstereyim. Burada dört beş tane tutmuş ahlat ağacımız var. Yine otların içine dikkat edelim. Yılan çıyan denk gelmesin. Bizi gıdıklamasın. Abo. Bunları soymuşlar ya lan. Şöyle göstereyim armudumuzu. Aşı yeri burası. Maşallah bayağı büyümüş. Keçiler biraz soymuş ama inşallah yarasını kapatır. Şöyle keçiler zarar vermiş. Tabi devlet arazisinde olduğu için şöyle gene bir armudumuz var tutmuş fakat keçiler yemiş. Aynı şekilde bunda. Bu da aynı şekilde olmuş. Bunu da aynı şekilde yapraklarını yemiş. O da tutmuş. Evet maşallah bayağı da güzel olmuş. Ama bu çok güzel olmuş. Bayağı üç metre falan boy atmış. Kalınlamış. Maşallahı var. Gene yukarıda şöyle ileride var bir tane daha. Onu da göstereyim. O bayağı bir kalın. Bir armut ahlat ağacımız. Bacak kalınlığında var o. Onu aşılamıştık. Gene o içinde dikkat edelim. Yılan çıyan olmasın. Evet. Emin dayımış mı? Evet. Şöyle göstereyim ben. Bu bayağı büyümüş. Ben bunu biraz yüksekten aşılamışık. Keçiler hem kalınlamış. dört beş çatal yapmış. Hem de bayağı büyümüş. Hemen hemen üç dört metre boyu yapmış bu ağacımız. Evet. Buradaki aşısonuçlarımız bu kadar şimdilik. Maşallahı var, bayağı da kalınlamış. Şöyle göstereyim. Hemen seneye de Seneye de zaten buralardan armut gözü çıkacak. Hemen şöyle göstereyim. Bakın bunlar armut gözü. Şöyle. Tabi güneş olduğu için tam netlemiyor. Şöyle. Bu armut olacak seneye inşallah. Şöyle şuralarda hep bak. Bunlar hep armut gözü. Seneye inşallah bunların hepsi çoğu armut olacak. Seneye bunlar armut verir. İnşallah seneye burada aynı şekilde bir tane de yabanisi var hemen dibinde. Aşımız burada. Şurada bir tane de hemen yabani ahlat büyüyor. Onu da inşallah keseceğiz. Aynı şekilde aşılayacağız. Aynı şekilde o da büyüyecek yanında. Hadi bakalım. Bu kadar yeterli. Hemen yabanisi yanında. Seneye de bunu aşacağız. Bu tabi ufaktı. Kaç tane var burada? İki tane kalın yabani ahlatımız var. Aynı şekilde bu armut üç çatal olacak. İnşallah büyüyünce üç çatal. Şöyle göstereyim. Yabanisi bu. Seneye de bunları aşacağız inşallah ikisini. Şöyle bayağı da büyümüş bu. Evet, hadi hayır, hayırlı günler aşısonuçları.